Trabzon'daki Kaymaklı Mahallesi sakinleri diken üstünde yaşıyor. Hem de yıllardır. Nedeni evlerinin tepesinde her an düşme tehlikesi olan dev kaya parçaları. Komşularını kaybettiler bu yüzden. Hatta ölümden dönenler de oldu. Neyse ki o tedirginlik bitmek üzere çünkü mahalle için tahliye ve yıkım kararı verildi.
Onlar da korku içinde duruyorlar. Gece yatıyorlar, taş geldi gelecek.
Burada heyelan bölgesi ilan ettiler. Buraya da kapsamını alıyor yani.
60 tonluk kaya evlerinin hemen tepesinde ölümle burun buruna yaşıyorlardı. 19 bina için yıkım kararı çıktı.
Bizim ev şurası. Kaya geldi gelecek işte. Çıkarttılar bizi.
Tabii korkarız.
2009 yılında Trabzon Kaymaklı Mahallesi'nde yamaçtan kopan kaya bir eve isabet etmiş ve iki kişi hayatını kaybetmişti. Aynı olay 2016'da tekrarladı, bu kez de yaralananlar oldu.
Bizim o kadar korkumuz yok ama çıkmak zorunda kalacağız. Ama nereye gideceğiz onu da bilmiyorum.
Daha önce bölgede meydana gelen kaya düşmeleri sonucunda dev kayalar evlerin içerisine işte bu şekilde girmiş ve büyük hasar vermişti. Ortaya da bu korkunç görüntüler çıkmıştı.
Bölgede bulunan 19 bina için yıkım kararı verildi. Tahliye edilen ailelere kira desteği sağlanacak.
Afat yağdı mı bakarsın ki sel nereden gelecek? Taş nereden gelecek?
Yıkım kararı verilen 19 evin önümüzdeki günlerde elektrik ve su bağlantıları kesilecek. Tahliye edilecek olan vatandaşlara da yeni gidecekleri evlerinde kira desteğinde bulunulacak.
Bekleniyor ama tehlike işte evin içindeki kayaları gördünüz.